Aynen, aynen.
Yazmış mı? Bura böyle mi? Ha?
Hepsine veriyorum.
Bütün şeyi veriyorsunuz. Verin. Verin rezilliğimizi verin. Vallahi üstüm başım düzgün olsaydı ben...
Olsun onlara hakaret etmedim. Buyurun gelin şuradan.
Bir de onu yapıyorlar yani.
Çamaşır makinesi.
He, tamam.
Bilseydim akşam hepsini boşaltırdım. Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Ya akşam da su vardı bu şimdi.
Ama bu kadar.
Kapat kapat, boş ver, arama sen. Onlara bakayım.
Orada dolap var onun.
Otoparka su bastı. Kapalı otopark aşağı yukarı herhalde 500 bin ton civarında şu anda su var. Onun haricinde oradan taşan sular evlere geliyor, villaların altına geliyor. Diğer apartman dairelerin kendi bodrum katlarını su basmasına sebebiyet veriyor.
Buraya da su bastı.
Evet.
Elektrik de yok sanırım.
Şimdi şu an itibariyle trafolar kapalı otopark katında olduğu için şeylerin, blokların, apartman blokların ve villaların trafolarını BEDAŞ acil bir durum noktasında şey yaptı, kesmek durumunda kaldı. Elektrik çarpması olabilir, yaralanma, ölümlere sebebiyet verebilir diye acil olarak dün gece yarısı geldi, kapattı.
Dünden beri elektrik yok mu?
Dün gece 10'dan beri elektrik yok. Dolayısıyla ısıtma da yok. Çoluk çocuk toplam 106 hane, aşağı yukarı 300-400 tane insan yapar. Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani evleri tahliye edelim diye düşünüyoruz ama Göktürk'te hırsızlık olayları da çok. Ne yapacağız bilemiyoruz. Böyle garip bir durum var.
Bayağı mağdursunuz.
Çok mağduriyet var. Villanın da görüyorsunuz şeyini, alt katını su basmış vaziyette. Yani aşağı yukarı 1 metreden fazla su villanın altında. Oradaki ne kadar eşya varsa hepsi zaten heba olmuş vaziyette.
Şu an boşaltıyoruz evi.
Herhalde gidiyorsunuz.
Evet, şu an evi boşaltıyoruz.
Elektrik yok, doğalgaz yok.
Elektrik yok, doğalgaz yok, hiç su yok, hiçbir şey yok.
Bayağı mağdur oldunuz.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Evet.
Sebel, rezilliğimiz yani rezilliğimiz.
Evinizi boşaltmak zorunda kaldınız değil mi hanımefendi?
Evet, evet, aynen. Aynen.
Elektrik yok, doğalgaz yok.
Suyumuz da yok.
Yılbaşı ertesi.
Evet. Çocuğum hasta. Üstelik.
Çocuğunuz hasta.